Merhaba, bugün bize gönderdiğiniz öğrenci notları var elimizde ve bu notlar üzerinden e, sınav başarısı için çok kritik bir konuya odaklanacağız. Her, hepimizin aklındaki o soru, sınavda hız mı yoksa kontrol mü daha değerli? Kaynaklar, yani bu öğrenci notları şaşırtıcı derecede net bir yöne işaret ediyor gibi. Hatta notlardan çıkan bir özet var, çok çarpıcı. Hız kontrolü bozar ama kontrol bize hız kazandırır. Bu ifadeyle başlayalım mı? Ne demek istiyor sizce bu?
Kesinlikle. Yani ilk bakışta biraz şey gibi duruyor, hani çelişkili gibi ama aslında sınav anındaki o stresi yönetmenin anahtarı burada yatıyor olabilir. Kaynaklarınızda da altı çizilmiş ilk önemli nokta şu. Sınavdaki asıl hedef ne? Bir öğrenci çok güzel ifade etmiş. Diyor ki, hızlı yapana madalya vermiyorlar, en yüksek neti yapmalısın.
Evet, bu çok net. Yani amaç en kısa sürede bitirmek değil kesinlikle.
Değil tabii. Ulaşabileceğin en yüksek doğru sayısı önemli. Peki acele etmek neden riskli? Neden o hedefi tehlikeye atıyor? Notlarda bunun cevabı açık aslında. Hızlı gitmeye çalışmak, e, dikkat dağınıklığı ihtimalini ve kontrolün dağılma oranını arttırıyor.
Hmm.
Başlangıçta belki iyi hissettirir, birkaç soruyu hızlı çözdüm falan dersin ama e, kontrol bir kere dağılmaya başlayınca işler değişiyor. Çok basit bir dikkatsizlik, bir yanlış okuma belki, bir anda birkaç nete mal olabilir. Bir notta geçtiği gibi çok küçük bir etki tüm olayı batırabilir.
Anladım. Ee, yani hız için kontrolü feda etmek aslında size zaman kaybettiriyor bir nevi. Hataları düzeltmek falan daha zor çünkü.
Aynen öyle. O panikle başa çıkmak, o hatayı telafi etmeye çalışmak daha maliyetli. Hız kendi başına bir amaç olmamalı yani.
Peki bu bahsettiğimiz kontrol tam olarak ne anlama geliyor o zaman? Yani somut olarak ne yapmalı öğrenci?
Notlarda güzel örnekler var aslında. Mesela kendi normal hızını korumak. Normal olarak nasıl çözüyorsak öyle çözmeliyiz diyor bir tanesi.
Evet.
Ya da bir soruda zorlandın mı, takıldın mı, inatlaşma, geç. Soru sıkıntılıysa geç denmiş.
Hatta şey bile denmiş, beyin durduysa başka derse geç.
Aynen, beynin kısa devre yaptıysa geç, başka dersten başla. Bu esneklik, işte bunlar aslında hep kontrolün sizde olduğunu bilmekle ilgili.
Yani kontrol sadece yavaşlamak değil.
Değil, değil. Daha çok o anki duruma göre bilinçli karar vermek, stratejik davranmak. O zor soruda kaybedeceğin vakitle belki başka yerden daha kolay soruları çözeceksin.
Bu aslında bir tür zaman yönetimi sanatı gibi.
Kesinlikle. Direksiyona geçmek yani. Akışa kapılmak yerine.
Bu kontrol meselesi notlardaki başka bir ilginç ifadeyle de bağlanıyor sanki. Şöyle bir şey vardı.
Bizi usta yapan normal zamandaki davranışlarımız değil, işler ters giderkenki yaptıklarımızdır. Bu çok düşündürücü geldi bana. Yani kontrol sadece hız ayarı değil, o zor anlarda baskı altında sakin kalıp doğru kararı vermek mi demek oluyor?
Tam olarak bu. İşte asıl ustalık orada belli oluyor. Her şey yolunda giderken değil, işler sarpa sardığında, beklenmedik bir zorluk çıktığında ne yaptığın önemli.
Sınavda bu kaçınılmaz zaten. Zor soru, süre baskısı.
Tabii ki işte o anlarda paniğe kapılmak yerine durumu kontrol altına alıp tamam ne yapabilirim diye düşünebilmek bu gerçek başarıyı getiriyor.
Bu sadece teknik değil, biraz da zihinsel bir dayanıklılık aslında.
Kesinlikle. Notlardaki bu vurgu da onu gösteriyor. Kontrolün psikolojik bir boyutu da var.
Peki, tüm bunları konuşurken yanlış anlaşılmasın, yani olabildiğince yavaş olun demiyoruz herhalde, değil mi?
Yok canım, tabii ki değil.
Notlarda da o dengeye dikkat çekilmiş. Tabii ki hızlı olmalıyız ama ayarında ve dozunda. İşte o ayar ve doz ne olmalı? O ince çizgiyi nasıl bulacağız?
İşte o ayar dediğimiz şey sizin kişisel optimum hızınız. Yani herkesin rahat ettiği, dikkatini kaybetmediği ama verimli olduğu bir hız aralığı var. Önemli olan başkasıyla yarışmak değil ya da kafanızdaki bir hız hedefine ulaşmak değil. Kendi en verimli temponuzu bulmak ve onu sürdürebilmek.
Yani kontrolü kaybettirmeyecek kadar hızlı ama zaman kaybettirecek kadar da yavaş olmayan bir tempo.
Aynen öyle. Kontrolü elden bırakmadan gidebildiğiniz maksimum hız sizin ideal hızınız oluyor aslında.
O halde toparlayalım. Bize gelen bu notlardan çıkan ana ders şu gibi duruyor. Sınavda başarı körü körüne bir hız yarışıyla değil, bilinçli bir kontrolle geliyor.
Kesinlikle. Özetle kaynaklarınızdaki mesaj çok açık. Kontrolü elinizde tuttuğunuzda sadece doğruluğunuz artmıyor, aynı zamanda uzun vadede daha etkili, sürdürülebilir bir çalışma hızına ulaşıyorsunuz.
Hız kontrolün bir yan ürünü gibi yani.
Evet, bir sonucu olarak geliyor. Amaç en hızlı bitirmek değil, en yüksek neti almak. Kontrolü sağlarsanız hız zaten optimize oluyor.
Bu derinlemesine analizden sonra dinleyicilerimizin de aklında belki biraz daha düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman. Bu hız mı, kontrol mü dengesi acaba sadece sınavlarda mı karşımıza çıkıyor yoksa hayatın başka anlarında da var mı?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani belki bir sunum yaparken, önemli bir projeyi yetiştirirken ya da ne bileyim zor bir karar anında. Bu kontrol mekanizmasını nasıl kullanıyorsunuz ya da belki daha iyi nasıl kullanabilirsiniz? Belki de bu sınav stratejisi hayatın diğer alanları için de bize bir şeyler fısıldıyordur. Ne dersiniz? Bunu biraz düşünebilirsiniz.